Dostoyevski'nin Ölüler Evinden Anılar kitabında insan doğasının en derin ve karanlık yanları işlenir. Kitap, bireyin özgürlüğünden mahrum bırakıldığı bir ortamda dahi insan onurunu, umudu ve dayanıklılığı nasıl koruduğunu ele alır. Dostoyevski toplumdan dışlanmış mahkumların hikayelerini anlatırken, onların insani yönlerini ortaya koyar ve hiçbir insanın tamamen kötü olmadığını vurgular. Bireyin suç ve ceza karşısındaki ruhsal mücadelesini derinlemesine inceler. Eserin temel mesajı, insan, en zor koşullarda bile umut ve anlam arayışını sürdürebilir. Ve her ruhta kurtuluş için bir kıvılcım vardır.